Tr724 YouTube kanalında Ekrem Dumanlı'nın Putin Erdoğan'ı kurtarabilir mi başlıklı yazısını dinliyorsunuz. İngilizlerin prestijli gazetesi The Independent, geçtiğimiz günlerde yayınladığı bir makalede "Otokratlar Erdoğan'ı kurtarmak için birleşti" diyor. Haksız da sayılmaz. Bir zamanlar kanlı bıçaklı olduğu Suudi Arabistan'dan, 15 Temmuz'un sponsoru olmakla suçladıkları Birleşik Arap Emirlikleri'nden ve tabii ki Rusya'dan oluk oluk para akıyor Türkiye'ye. Enflasyonun korkunç boyutlara ulaştığı, ekonomik krizin günlük hayatta herkes tarafından hissedildiği bir dönemde Erdoğan'ın son umudu dış politika. Bir yandan kriz içinde kıvranan piyasaya sıcak para aktarılıyor, diğer yandan da dünya lideri pozları verilerek yerinin doldurulamayacağı vurgulanıyor. Sadece Rusya, Çin, Suudi Arabistan, Birleşik Arap Emirlikleri, İran gibi ülkelerden medet umulmuyor aslında. Ekonomik ve siyasi ilişkilerin zembereği durumunda olan Batı'yla da mesafe alınmaya çalışılıyor. Mesela Cumhurbaşkanı Sözcüsü İbrahim Kalın, Washington'a gelerek bir dizi görüşme yapıyor, uzlaşma zemini arıyor. Acaba ne vaat ediyor, nasıl bir sonuç alıyor bilemiyoruz. Ne var ki eli boş döndüğüne dair emareler çok aşikar. Mesela yarın yapılacak demokrasi zirvesine 120 ülke çağrıldı ama Türkiye yine davet edilmedi. Yine diyorum çünkü ilk zirve 2021'de yapılmış, tepkilere ve eleştirilere rağmen Türkiye davet edilmemişti. İkinci zirve için daha önce çağrılmayan 8 ülkeye davetiye ulaştı ancak Türkiye ve Macaristan'a karşı sergilenen boykot devam ediyor. Mozambik, Tanzanya, Honduras, Fildişi sahilleri, Bosna Hersek gibi ülkeler yarınki görüşmede temsil edilirken Türkiye'nin 120 ülke arasına alınmamış olması, Batı'dan bakıldığında ortaya çıkan Türkiye manzarası açısından önemli bir gösterge. 22 Mart'ta Deutsche Welle Türkçe'de ilginç bir analiz yayınlandı. Değer Akal imzası taşıyan haberde Türkiye'de adil ve özgür bir seçim olabilecek mi, seçim hilesi olası mı, bunun sonuçları ne olur, Alman hükümetinin görüşü ne gibi sorulara cevaplar aranıyor. Adil ve özgür bir seçim ortamından söz etmenin çok zor olduğunu açıkça beyan ediyor Alman hükümeti. Oy sayımında ciddi boyutta bir manipülasyon beklemiyorlarmış. Buna rağmen medyaya, muhalefete ve sivil topluma artan baskılardan söz ediliyor. Buna rağmen medyaya, muhalefete ve sivil topluma artan baskılardan söz ediliyor. Demem o ki Erdoğan rejiminin batıdaki imajı feci bir manzara arz ediyor. Peki kendisine destek veren Çin, İran, Suudi Arabistan ve Rusya gibi ülkelerde Erdoğan'a güven var mı?
Kesinlikle hayır. Erdoğan ve ekibinin şerefsiz diye nitelediği Birleşik Arap Emirlikleri'ni 15 Temmuz darbesinin faili ilan ettiğini kim unutabilir ki? Ya da Suudi Veliaht Prens Selman'ı gazeteci Cemal Kaşıkçı'nın katili ilan etmesini Suudlu yetkililer akıllarından çıkarabilir mi? Rus savaş uçağı vurulduğunda emri ben verdim diye üst perdeden ahkam kesen Erdoğan'ın daha sonra Putin'in ayağına gidip süklüm püklüm özür dilemesini Rus devleti tarihin tozlu sayfaları arasına gömer mi? Peki bu gerçeklere rağmen nasıl oluyor da bazı ülkeler Türkiye'ye para akıtıyor, imaj desteği veriyor? Sebebi gayet açık. Devletler defolu liderle çalışmayı kendi menfaatleri açısından daha faydalı buluyor. Zaten ekonomik krizle boğuşurken bir de on binlerce insanın vefat ettiği deprem yüzünden beceriksizliği tescil edilmiş ve iyice köşeye sıkışmış bir Erdoğan'dan söz ediyoruz. Eski Ekonomi Bakanı Mehmet Şimşek'i huzura kadar çağırıp ekonomiyi diriltme teklifi yapan ama keskin bir ret cevabı alan Erdoğan'ın iç politikada işi bir hayli zor. Depremin altında kaldığı çok net. Baskıcı politikaları nedeniyle insanların bunaldığı tartışma götürmez bir gerçek. Hazinesi iflas etmiş bir hükümet sürekli para basarak, dolayısıyla enflasyonu çıldırtarak, yalancı bir bahar havası estirerek seçim kazanmaya çalışıyor. Tek çare kalıyor Erdoğan için. O da bir zamanlar düşman ilan ettiği ve hatta seçmenini o ülkelere karşı kışkırtarak kendi saflarını sıklaştırmayı denediği devletlerden medet ummak. Suriye ile anlaşabilmek ve Esed'le yeniden dost olabilmek için her türlü diplomatik yolu denemesi bir çıkış yolu aramasının neticesidir. Mısır'a şirin görünebilmek ve en ağır hakaretlerde bulunduğu Sisi'nin gözüne girmek için el etek öpmesi boşuna değil. Daha yakın zamana kadar bir gece ansızın gelebiliriz diye tehdit ettiği Yunanistan'a dostluk mektupları yazmasının bir sebebi var. Dünya lideri imajının yanına SSK müdürü diye küçümsediği Kılıçdaroğlu figürünü yerleştirmek istiyor. Ve ülkenin itibarı için halkın desteğini bekliyor. En çok güvendikleri ülke ise Rusya. Gözleri yollarda Putin'i bekliyorlar. Peki Putin ve diğer medet umulan devlet yöneticileri Erdoğan rejiminin tükenişini görmüyor mu? Görmez olurlar mı hiç? O yüzden destekçi ülkelerin bir B planı da var. Erdoğan'ın tükenişini görmemek için kör olmak lazım. Bu gerçeğe vakıf olan Erdoğan ve ekibi meseleye bir de şu açıdan bakıyorsa şaşırır mısınız? Amerika seçimlerine bile müdahale etmekle suçlanan Rusya, elindeki bütün imkanlarını ister imaj çalışması için, isterse seçimleri manipüle etmek için Erdoğan lehine seferber eder mi? Tükenmişlik sendromunun son aşamasında olan Erdoğan rejimi bitkisel hayatta.
Kazansa bile kaybetmeye mahkum. Halk kitlelerinde oluşacak tiksintiyi giderebilecek bir formül henüz icat edilmedi. Türkiye'de, dünyada Erdoğansız bir döneme hazırlanmak zorunda. Çünkü oksijen çadırında ebediyet aranamaz, diyor Ekrem Dumanlı TR724'teki köşesinde.